İnşaat projemiz için Mihalıççık Belediyesi ekipleriyle bir araya gelip aplikasyon çalışmalarını yürüttük. Binamızı sıfırdan yapacağımız için iş ve malzeme temin planlarımızı düzenledik. iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde temel için gerekli demiri sahaya indirdik. Temelin demir işleri beton dökme aşamasına geldiğinde sevdiklerimizi davet edip dualarımızı ettik, sonrasında ise hep birlikte betonumuzu döktük. Dualarla ve samimi niyetlerle dolu olarak başladığımız bu bina, sadece bir yapı olmaktan öte, insanların bir araya gelip manevi ziyaretlerde bulunabileceği ve kültürel etkinliklere ev sahibi olabilecek bir mekan olur.